Buyurun. Ne vardı beyler? Kime baktınız?
Kürşat yok mu?
Yok. Yine ne yaptı?
Yok.
Başını belaya mı soktu?
Yok baba, sıkıntı yok ya. Bizi bir abimiz yolladı da bir özel bir mesele hakkında konuşmak ister kendisiyle.
Ne abisiymiş bu?
Baba! Ben hallederim. Arkadaşlar yabancı değil.
Abim akşam seni bekliyor Kürşat kardeş.
Ne zamandır gelmiyorum. Nereden çıktı şimdi?
Çok önemli bir mesele. Mutlaka gelsin dedi.
Selam söyle abiye. Ben artık yokum. Bıraktım o işleri.
Kürşat kardeş, iş ciddi. Gelir bir kere görünürsün. Derdini anlatırsın.
İyi tamam. Son bir kez gelelim bakalım.
Yine ne yedin ulan sen?
Bir şey yok baba.
Kürşat. Ne işin var senin bunlarla?
Hiçbir işim yok.
Bana karşı mı geliyorsun lan sen? Senin ekmeğini hala ben veriyorum be.
Verdiğin her lokma için onurumdan büyük bir parça alıyorsun ya. Ödeşiyoruz işte.
Amca, az şekerli bir kahve yapayım mı sana? Sen seversin. He? Malik, şunları kahveye götür, kurumasınlar çabuk.
Dedemle çarşıya gideceğim, işim var benim.
Haydi Malik. Çıkalım oğlum.
Şirin kız, hele 2 dakika kahveye getir. Hadi bunları. Yazıktır, kurumasınlar.
Anacığım vallahi hayatta götüremem. Ya evde kimse kıvırdatmıyor ya. Zeliha Hanım hayatı gezmelere götürsün. Şirin de evin uşaklığını yapsın yani, oldu.
Yeter. Herkesin afırı tafırı yetmedi. Şimdi seninki mi başladı? Al şunları götür.
Kudret Hanım.
Ha buyurun.
Merhaba. Kapı açıktı, girdim ama.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Türkan Hanım. Anacığım, Yusuf Altındağ var ya, anası.
Ha buyurun buyurun. Hadi kızım koş gel hemen. Hoş geldiniz. Ha, oturun.